Nur suresi 63. ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey müminler! Peygamberin sizi çağırmasını kendi aranızda herhangi birinin diğerini çağırmasıyla bir tutmayın. Allah içinizden birbirlerini siper edinerek sıvışıp gidenleri çok iyi biliyor. Resulullah'ın emrine aykırı hareket edenler artık başlarına büyük bir belanın gelmesinden veya pek elemli bir azabın tepelerine inmesinden korkup çekinsinler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Allah katında hem de insanlar nezdinde çok şerefli bir makama sahiptir. Onu sıradan bir insan olarak telakki edip ona göre davranmak doğru değildir. Bu sebepledir ki Kur'an-ı Kerim Müslümanların peygamberlerine nasıl saygı göstermeleri gerektiğini açıkça beyan etmektedir. Nitekim bu ayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sadece ismiyle hitap etmenin veya kendisinden bahsederken sırf ismini söylemenin yahut onun yaptığı çağrıyı sıradan insanların çağrısı gibi karşılamanın iman ve İslam haysiyetiyle bağdaşmayacağını haber veriyor. Mesela ondan bahsederken ismiyle beraber Peygamber, Nebi, Resul, Resulullah, Resul-i Ekrem, Nebi Muhterem, Habibi Ekrem, Peygamberimiz, Peygamber Efendimiz gibi onu anlatan ve ona hürmetimizi gösteren sıfat ve ünvanları ilave etmek yerinde bir davranıştır. Ayrıca Allah Teala'nın Ahzab suresi 56. ayetin emri gereğince Resulullah Aleyhisselam'a ismi anıldığı zaman ona salat edip selam vermemiz, mesela Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed veya sallallahu aleyhi ve sellem dememiz ona duyduğumuz o derin saygının bir ifadesidir. Şair Nabi 1678 yılında devlet adamlarıyla beraber hac seferine çıkar. Kafile Medine'ye yaklaşırken heyecandan Nabi'nin gözüne uyku girmez. Kafilede bulunan bir paşanın ayağını gafleden Medine-i Münevvere'ye doğru uzattığını görür. Bu durumdan oldukça rahatsız olup şu meşhur naatini yazmaya başlar. Sabah namazına yakın Medine-i Münevvere'ye yaklaştıklarında Nabi yazdığı naatın Mescid-i Nebi'nin minarelerinden okunduğunu duyar. Cenab-ı Hakk'ın nazargahı ve onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed Mustafa'nın makamı ve beldesi olan bu yerde edebe riayetsizlikten sakın. Ey Nabi, bu dergaha edep kaidelerine uyarak gir. Burası kutsi ruhların etrafında pervane olduğu ve peygamberlerin eşini öptüğü mübarek bir makamdır. Bu durum karşısında çok heyecanlanan şair Nabi hemen müezzini bulur. Ümmetimden Nabi isimli bir şair beni ziyarete geliyor. Bu zat bana son derece aşık, muhabbet ve hürmet dolu. Bu aşkı sebebiyle onu mescidimin minarelerinden kendi naatıyla karşılayın buyurdu.
Biz de bu emri nebeviyi yerine getirdik der. Nabi hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlar. Hem ağlar hem de şunları söyler. Demek Allah Resulü aleyhisselam bana ümmetim dedi. Demek iki cihan güneşi beni ümmetliğe kabul buyurdu. Tekrardan ayet-i kerimenin tefsirine dönecek olursak, rivayete göre Resulullah aleyhisselamın cuma günleri okuduğu hutbe münafıklara oldukça ağır geliyordu. Böylece onlar ashab-ı kiramın arkasına gizlenerek izin almaksızın çekip gidiyorlardı. Yine onlar savaşta da saftan çıkıp sıvışarak gidiyorlardı. Yine onlar Allah'ın Resulünden, kitabından ve onun hatırlatmasından sıvışıp kaçıyorlardı. Ayet-i kerime onların bu haline işaret etmekte, bunun hastalıklı bir durum olduğunu belirtmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin daveti Allah'ın daveti, peygamberin emri Allah'ın emri, ona itaat etmek de Allah'a itaat etmektir. Ayet-i kerimede peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş olur buyrulur. Bu sebeple Cenab-ı Hak peygamberin emrine karşı gelmekten sakındırmakta, ona isyan edenlerin dünyada fitnelere, bela ve musibetlere maruz kalacaklarını, ahirette de can yakıcı bir azaba uğrayacaklarını hatırlatıyor. Dünyada başlarına gelecek fitneden maksat öldürülmek, çeşitli sıkıntılara maruz kalmak, başlarına zalim idarecilerin musallat olması, Efendimiz'e karşı gelmenin uğursuzluğu sebebiyle kalplerin mühürlenmesi gibi feci durumlardır. Bu izahlara göre Allah Resulü Aleyhisselam'ın emrine uymanın farz, ona karşı gelmenin ise haram olduğu anlaşılıyor. Zira iki dünyanın saadeti sünnete tabi olmakla, iki dünyanın bedbahtlığı da sünnete aykırı davranmaktadır. Allah Resulü'nün sünnetine uymayanın başına gelecek en küçük musibet, ona uymaktan mahrumiyet ve sonra tekrar ona uyabilmeyi sağlamanın zorluğudur. Bu sebeple bütün gücümüzü kullanarak Allah Resulüne hürmet ve muhabbet ve onun sünnetine itaat çizgisinden ayrılmamaya çalışmalıyız. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgili ise artık Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Bu ayetten de anlaşıldığı gibi Yüce Rabbimiz gönderdiği peygamberini dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha çok sevmemiz gerektiğine vurgu yapıyor. O halde Peygamber Efendimiz'i sevmek dindir, imanın bir gereğidir. Hatta onu sevmek imanın kemaliyle alakalıdır. Resul-i Ekrem aleyhisselam da peygamber sevgisini bir iman meselesi olarak ortaya koymuş ve şöyle buyurmuştur.
Sizden birinize ben annesinden, babasından, çocuklarından ve bütün insanlardan daha sevimli olmadığım müddetçe o kimse kamil anlamda iman etmiş olmaz. Peygamber sevgisinin bizi hangi makamlara taşıyabildiğini Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifinden öğreniyoruz. Bir kişi Resul-i Ekrem Efendimiz'e kıyamet ne zaman kopacak diye sorduğunda onun dikkatini odaklanması gereken hususa çekmek için onun için amel olarak ne hazırladın diye sorar. O da fazla nafile namazım, orucum ve sadakam yok ama ben Allah'ı ve elçisini severim. Resulullah aleyhisselam bunun üzerine sen sevdiğin kişiyle beraber olursun diye buyurmuştur. Ancak bir kişi sadece diliyle ben peygamberimizi seviyorum demesi onun peygamberi gerçekten sevdiği anlamına gelmez. Çünkü sevgi, ilgi, emek, ispat ister. Sevgilerin de bir bedeli vardır. İçerisinde ilgi, emek ve özveri bulunmayan sevgi sözde bir sevgidir. Peygamberimi seviyorum deyip de sevgisinin gereğini yerine getirmeyen insan, sevgisinin bedelini ödemekten kaçınıyor demektir. Hz. Ayşe radıyallahu anh rivayet eder. Bir adam Peygamber Efendimiz'e gelip derdini şu şekilde ifade etmiş. Ya Resulullah, seni kendimden, ailemden, malımdan ve oğlumdan daha çok severim. Ben evde otururken seni düşünür ve yanına gelip seni görene kadar sabırsızlanırım. Ölümlerimizi düşündüğümde senin cennetle peygamberlerin makamına yükseltileceği aklıma gelir. Ben cennete girsem bile seni orada göremeyeceğimden korkarım. Peygamberimiz ise Cebrail aleyhisselam şu ayeti kerimeyi indirene kadar cevap vermemiştir. O ayet şuydu: Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyi kimselerle birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Resul-i Ekrem bu ayeti okuduğunda adam kendini sevinçten tutamamıştır. Peygamberi sevme iddiası çok ciddi bir iddiadır. Allah'ın emir ve yasaklarını ciddiye almayan kişi, peygamberi sevdiğini ne kadar çok söylerse söylesin, o sevgi lafta bir sevgidir. Zira peygamberi sevmek Allah'ın emir ve yasaklarına uymayı gerektirir. Abdullah bin Hişam, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dediğini rivayet eder. Ey Allah'ın Resulü, sen bana nefsim hariç her şeyden daha sevimlisin demiştir. Peygamberimiz ise ona, hayır Ömer, nefsim elimde olan Allah'a yemin olsun ki sen beni nefsinden daha fazla sevmedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamazsın buyurmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anh ona, vallahi şimdi sen bana nefsimden de daha sevimlisin dediğinde Peygamberimiz, şimdi imanın kemale ermiştir ey Ömer demiştir. Cenab-ı Allah bizleri Allah'ı ve peygamberini sözde değil, özde seven ve sevginin gereğini yerine getiren kullarından eylesin. Amin, amin, amin.